Fikret geliyor. Ay vallahi içim rahat etti. Sağ ol yavrum.
Ben de babamın yanında olmak isterim.
Allah razı olsun. Hadi öpüyorum. Görüşemezsek hoşça kal.
Güle güle. İyi yolculuklar.
Hadi Allah'a emanet yavrum. Oh.
Efendim.
Tahsin niye gittin?
Oğlumu görmeye geldim, gördüm gittim. Ne yapacaktım?
Ayıp ediyorsun ama. Gerçekten çok ayıp ediyorsun.
Öyle mi?
Özer Bey yüzünden surat astığını biliyorum. Beni öyle zor durumda bıraktın ki.
Hay Allah.
Adama o kadar ayıp oldu ki. Sanki ben... Seninle daha önce konuştuk. Beni herhangi bir şeyle suçlayamayacağını söylemiştim sana. Bana hakaret ederek kendini temize çekemezsin.
Anladım.
Benim hayatıma istediğin yerden dalıp kendi görmek istediğin şeylerle beni huzursuz edemezsin.
Fikret. Fikret bak ne diyeceğim sana. Bu gerçekten büyük saçmalık.
Senin yaptığın mı benim laflarım mı saçmalık?
Fikret, bir dinle. Böyle olmaz. Böyle devam etmez. Ayrılalım. Hemen bir avukata gidelim. Vallahi bu uzaklığın manası olsun. Durumumuz netleşsin hiç olmazsa. Ben de itelenmekten kurtulayım. Herkes kendi hayatına baksın, tamam mı?
Tamam.
Heh, zaten o niyetle çıkmıştın evden. Ben işini kolaylaştırıyorum, öyle değil mi?
Hı hı.
Heh, hadi hayırlısı o zaman.
Her şey ne çabuk ne kolay dağıldı sonunda. Neden olmuyor, ne kaldı elimde avucumda? Kimseye anlatamam, çıkmaz sokaklarda bitti sonunda. Derdimi anlatamam, tutunmuşum paramparça hayata. Darmadağın hayat bitiyor, umudum yorgun. Yıkık dökük harabelerimde yanıyor ruhum. Karanlığın içinde bir ışık, söyle hiç yok mu? Sonunda bu savaşı kazanmak bu kadar zor mu?
Yavaş.
Babam ablamı çağırıyor.
Aa, neden?
Bilmiyorum.
Dur Ayşe. Gel buraya. Uyuyor ablan.
Enişten doğru söylüyor. Rahatsız etme. Yemeğe bile inmedi kız, dinleniyor.
Ablamın ismini yazdırdı tahtaya. Onu istiyor. Abla!
Yine sinir bozacak. Ayşe!
Ne oluyor Ali Rıza? Kaldırma kızı, ne istiyorsun bana söyle.
Abla!
Ne oluyor?
Neden ağlıyorsun?
Ne oluyor dedim.
Ayşe tamam.
Babam seni çağırıyor, hadi gel.
Hiç kalkma bence. Şimdi yine seni üzecek bir şeyler yazdıracak tahtaya. Canın sıkılacak.
Bir şey söyleyecek belki.
Sen bilirsin. Niye ağladın sen?
Öylesine.
Küçük bir bavul alıyorum yanıma. Oğuz bagaja vermeyiz dedi. Uçakta yanımızda duracakmış. Dolap falan vardır herhalde. Ay bilemiyorum vallahi. Kalbim küt küt atıyor. Ah, İlk defa uçağa bineceğim bu yaşımda. Köylere teftişe giderken sen beni helikoptere bindirmeye çalışmıştın da istememiştim.
Efendim baba.
Hay Allah, kaldırdı seni değil mi? Niye kalktın, kalkmasaydın kızım? Dışarı mı çıksın? Kapıyı mı kapatayım?
Dışarı çıkın diyor.
Hayda. Ay niye çağırdın, niye yolluyorsun?
Siz çıkın hadi.
Bir tek seni mi istiyor? Ah hayırdır inşallah. Bugün de bunu çıkardı.
Ben, ben de mi çıkayım? Peki.
Hepimizi parmağında oynatıyor.
Kitleyeyim mi?
Tövbeler tövbesi, bu kapı niye kilitlendi şimdi?
Anneciğim oturur musun lütfen?
Konuşsunlar bakalım.
A. B. C.
Reyhan'a da söyleseydin, o da nöbetten çıktığında gelseydi.
Yok, nöbette değil. Bir arkadaşıyla yemeğe gidecek.
Nasıl bir arkadaşmış bu?
Hastaneden bir arkadaşı. Ne bileyim.
Bana söylemiyorsun.
Yeminle öyle bir şey değil Cevriye. Aa, sorduysam da ne olayım zaten.
Aa, İstanbul'a geldin, senin de mi huyun değişti?
Üf, bir şey olsa Reyhan bana söyler zaten. Servisten evli arkadaşlarıdır. Her seferinde çağırıyorlar. Bir şey oluyor. Reyhan gidemiyor. Gitsin azıcık. İki insan görsün. Hava alsın kız. Sürekli benim bekçiliğimi yapacak değil ya.
Ya ya, sen genişlemişsin Nuniş, böyle değildin.
Bak şimdi.
İstanbul'un ortasında kız ben yemeğe çıkıyorum diyecek. Kimle gittiğini söylemeyecek. Sen de bir alem olmuşsun.